Ben e, ondan önce tekrar bu Yaratılış Atlası e, isimli eserinizle Darwinizme karşı yürüttüğünüz e, mücadelede geldiğiniz noktayı biraz açmak istiyorum. Şu an zaten bu kitap e, önümde, öyle zannediyorum beş altı kilo ağırlığında, belki daha fazla.
altı kilo küsür gram, evet.
E, gerçekten e, baskı kalitesiyle kitap incelendiği zaman e, bugüne kadar herhalde böyle bir kitap piyasada yok.
Yok, evet.
Yani e, Avrupa'da da yok zannediyorum.
Yok.
Yani e, çok farklı teknik, e, çok farklı bir propagandayla e, gerçekten ortada bir şaheser var.
<laughs> İnşallah.
Yani her yönüyle incelendiği zaman bu gözükebiliyor.
Maşallah.
E, ve bu eserleri siz e, yurt içinde olduğu gibi özellikle de Avrupa'da e, ayrı bir çalışma yürütüyorsunuz.
Evet.
Bunları Fransa başta olmak üzere Avrupa'nın birçok e, noktasına gönderdiniz. Burada okullara, liselere, üniversitelere, akademisyenlere, çeşitli e, bu grup, bu tür konularla ilgili e, özel kişilere gönderdiniz ve e, bir anda Avrupa'da e, gündem konusu haline geldiniz. E, siz bu eserinizi Avrupa'ya gönderirken nasıl bir e, yankı uyandırmasını bekliyordunuz ve şu anda gelinen nokta nedir? E, umduğunuz gibi bir yankı uyandırabildi mi size göre?
E, Masonluk nasıl başı boş bulmuştu ortalığı, istediği gibi at koşturuyordu ve ani bir e, baskınla e, frenlendiyse, e, Darwinizm de, Darwinistler de e, ortalığı bomboş bulunmuşlardı. Boş alanda at koşturuyorlardı. Kendi ifadeleri bu, baskın diyorlar. Gerçekten bir baskına uğradılar. Ve kendi ifadeleriyle şok diyorlar. Gerçekten tam bir şoka uğradılar. Şu an çıt yok Avrupa'da Darwinizmle ilgili. Ne eski heyecanları kaldı, ne eski güvenleri kaldı, ne şevkleri kaldı. Çünkü nereye gitse karşısındaki insanın atlası okumuş olması ihtimaliyle insanlarla karşılaşıyorlar. Mesela sizle karşılaşıyor, ya Darwinizmi biliyorsa, ya atlası okuduysa ben bunu nasıl kandırayım diye düşünüyor. Dolayısıyla anlatamıyor, felç oluyor.
Peki böylesine bir eseri ortaya koymak kolay bir mesele değil. Çok uzun yıllar isteyen çalışma.
Evet.
E, bu fosil kayıtlarına, bu resimlere, bu belgelere nasıl ulaştınız?
Benim yaklaşık yirmi kişilik arkadaş grubum var. Bu konuda çalışma yapan, birkaç yabancı dil bilen. Yurt dışında da var arkadaşlarım. Ben kitap çalışması yaparken ihtiyacım olan belgeleri bildiriyorum. Onlar da dünyanın her tarafından tarayıp toparlayıp bana getiriyorlar. Tasnif ediyorlar. Ben yorumluyorum sadece. Oradan editöre veriyoruz. Böyle bir zincirleme çalışmayla e, kitap hazırlıyoruz.
Peki e, yurt dışında böyle paralel çalışma yürüttüğünüz, sizi ve çalışmalarınızı destekleyen, gerek Müslüman olsun, gerek gayrimüslim olsun, vakıflar, cemaatler, dernekler söz konusu mu?
Şimdilik yok ama inşallah olur, ileride olur. Dua ediyoruz inşallah.
Peki e, Darwinizm üzerinde uzun yıllardır duruyorsunuz ve bu eserleri yazmanızın sebebi de hep Darwinizm.
Evet.
Ee, gerçekten bu denli üzerinde durulması gereken önemli bir konu mudur Darwinizm?
Müslümanların şu anda çektiği acının kökeni Darwinizm var. Dünyadaki bu çektikleri perişanlık. Mesela Türkiye'de e, başörtüsü sorunu var.
Evet.
Bunun kökününe yine gidersek yine Darwinizm'e karşılaşırız.
Nasıl bir bağlantı kuruyorsunuz? Yani başörtüsü sorunuyla Darwinizm arasındaki alaka.
E, bunu biraz düşünen hemen anlar. Şöyle, mesela e, P K K terörünün kökenine biz indiğimizde hemen Darwinizm'e karşılaşırız. Yani Darwinizm olmadan komünizm olmuyor.
Evet.
Komünizm olmadan da e, terör olmuyor. Darwinizm, komünizm, terör, bunlar hep beraberdir. E, inançsızlığın da, materyalizmin de, ateizmin de kökeninde yine Darwinizm vardır. Ama e, dindar, gerçekten muttaki, Kuran'ı tam kabul eden bir insanın nasıl düşüneceğini de herkes bilir.
Yani bir yerde şunu mu demeye çalışıyorsunuz? Bugün Türkiye'deki bu türban sorununda olsun veya başörtüsü denilebilir. Ee, eğer insanlar buna karşı agresif bir tavır alıyorlarsa burada dini bilmemek veya Darwinist propagandasının etkisinde olmak yatıyor. Bunu kaldırırsak bu düzelir.
Pek tabii ki. Pek tabii ki.